Sen ne dediğinin farkında mısın?
Bak bunu öğrenmesi lazım. Eğer bilirse mücadele edebilir.
Yapacak hiçbir şey yok. Yok, anlamıyor musun?
Belki yok. Ama ya varsa? Allah'tan başka kim bilebilir ki bunu? Doktoruyla konuştum. Tedavisi yok dedi. Evet doğru. Ama bir de öbür tarafından bak. Ayşe bilirse hastalığıyla savaşabilir. Bununla direnebilir, hatta
Bunu yapma.
söylemek zorundasın.
Hayır.
Böyle hiçbir şey yapmadan durmak. Her şey çok iyiymiş gibi davranmak. Ben bunu yapamam. Ama Ayşe bilse, hastalığıyla mücadele etse, hepimiz göğüs gersek, hep yanında dursak.
Ayşe bunu daha önce yaşadı. Bir daha aynı şeyi yaşamasını istemiyorum.
Nereden biliyorsun? Onun adına karar veremezsin.
Ayşe öğrenmeyecek. Bir daha da bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Bekle bir saniye dinle.
Konu kapanmıştır.